Bismihi Sübhane. Mahkeme Reisi Ali Rıza Beyefendi. Hukukumu müdafaa etmek için ehemmiyetli bir talebim ve bir ricam var. Ben yeni harfleri bilmiyorum ve eski yazım da pek nakıstır. Hem beni başkalarla görüştürmüyorlar. Adeta tecrid-i mutlak içindeyim. Hatta iddianame 15 dakikadan sonra benden alındı. Hem avukat tutmak iktidarım yok. Hatta size takdim ettiğim müdafaatımın çok zahmetle bir kısmını gizli olarak ancak yeni harf ile bir suretini alabildim. Hem Risale-i Nur'un bir nevi müdafaanamesi ve mesleğinin hülasası olan Meyve Risalesi'nin bir suretini müdde-i umuma vermek için ve bir iki suretini Ankara makamatına göndermek için yazdırmıştım. Birden onları elimden aldılar, daha vermediler. Halbuki Eskişehir Adliyesi bize bir makineyi hapse gönderdi, biz müdafaatımızı onda yeni harfle bir iki nüsha yazdık. Hem o mahkeme dahi yazdı. İşte ehemmiyetli talebim, ya bize bir makineyi siz veriniz veya bize müsaade ediniz, biz celbedeceğiz. Ta ki hem müdafaatımı hem Risale-i Nur'un müdafaanamesi hükmündeki Risale'yi yeni harfle iki üç suretini alıp hem adliye vekaletine, hem heyet-i vekileye, hem meclis-i mebusana, hem şura-i devlete göndereceğiz. Çünkü iddianamede bütün esas Risale-i Nur'dur ve Risale-i Nur'a ait dava ve itiraz cüz'i bir hadise ve şahsi bir mesele değil ki çok ehemmiyet verilmesin. Belki bu milleti ve memleketi ve hükümeti ciddi alakadar edecek ve dolayısıyla alem-i İslam'ın nazar-ı dikkatini ehemmiyetli bir surette celbedecek bir külli hadise hükmünde ve umumi bir meseledir. Evet, Risale-i Nur'a perde altında hücum eden, ecnebi parmağı ile bu vatandaki milletin en büyük kuvveti olan alem-i İslam'ın teveccühünü ve muhabbetini ve uhuvvetini kırmak ve nefret verdirmek için siyaseti dinsizliğe alet ederek perde altında küfrü mutlakı yerleştirenlerdir ki, hükümeti iğfal ve adliyeyi iki defadır şaşırtıp der, Risale-i Nur ve şakirtleri dini siyasete alet eder, emniyete zarar ihtimali var. Hey bedbahtlar! Risale-i Nur'un gerçi siyasetle alakası yoktur. Fakat küfrü mutlakı kırdığı için küfrü mutlakın altı olan anarşiliği ve üstü olan istibdad-ı mutlakı esasıyla bozar, reddeder. Emniyeti, asayişi, hürriyeti, adaleti temin ettiğine yüzer hüccetlerden biri bu müdafaanamesi hükmündeki Meyve Risalesidir. Bunu âli bir heyet-i ilmiye ve içtimaiye tetkik etsinler. Eğer beni tasdik etmezlerse ben her cezaya ve işkenceli idama razıyım. Mevkuf Said Nursi. Bismihi Sübhane.
Reis beyefendi, kararnamede 3 madde esas tutulmuş. Birisi cemiyettir. Ben buradaki bütün Risale-i Nur şakirtlerini ve benimle görüşenleri veya okuyan ve yazanlarını aynı ile işhad ediyorum. Onlardan sorunuz ki, ben hiçbirisine dememişim, bir cemiyet-i siyasiye veya cemiyet-i nakşiye teşkil edeceğiz. Daima dediğim budur. Biz imanımızı kurtarmaya çalışacağız. Umum ehli iman dahil oldukları ve 300 milyondan ziyade efradı bulunan bir mukaddes cemaat-i İslamiye'den başka mabeynimizde medar-ı bahis olmadığını ve Kur'an'da Hizbullah namı verilen ve umum ehli imanın uhuvveti cihetiyle kendimizi Kur'an'a hizmetimiz için Hizbul Kur'an, Hizbullah dairesinde bulmuşuz. Eğer kararnamede bu mana murad ise bütün ruhumuzla kemal-i iftiharla itiraf ederiz. Eğer başka manalar murad ise onlardan haberimiz yoktur. İkinci madde. Kararnamenin itirafıyla Kastamonu zabıtasının rapor ve tasdikiyle hiç neşrolunmayacak tarzda odun ve kömür yığınları altında ve mıhlı sandıklarda bulunan ve Eskişehir Mahkemesi'nin tetkikinden ve tenkidinden geçen ve bir hafif cezayı çektiren ve katiyen mahrem tutulan Tesettür Risalesi ve Hücumat-ı Sitte ve Zeyli Risalesi gibi kitaplardan bazı cümlelerine yanlış mana vererek 9 sene evvelki zamana bizi götürüp cezasını çektiğimiz suç ile mesul etmek istiyor. Üçüncü madde. Kararnamede kaç yerinde devletin emniyetini ihlal edebilir veya yapabilir gibi tabirlerle imkanat vukuat yerinde istimal edilmiş. Herkes mümkündür ki bir katl yapsın. Bu imkan ile mesul olabilir mi? Mevkuf Said Nursi. Bismihi Sübhane. Reis Beyefendi, Ankara makamatına Reisi Cumhur'a istida suretinde gönderdiğim müdafaanamemi ve başvekaletin de bunu ehemmiyetle kabul ettiklerini gösteren cevabi mektubunu rabten sunuyorum. Takdim ederim. Makamı iddianın aleyhimizde beyan ettiği asılsız, ithamkârane evhamın kat'î cevapları bu müdafaatımda vardır. Sair yerlerin garazkârane ve sathi zabıtnamelerine bina edilen buranın ehli vukuf raporunda hilaf-ı vaki ve mantıksız çok sözler vardır ki onlara karşı da bu itiraznamem takdim edilmişti. Ez cümle. Size evvelce arz ettiğim gibi Eskişehir Mahkemesi'ne 163. madde ile beni mahkum etmek istedikleri zaman demiştim. Hükümet-i Cumhuriye'nin 200 mebusu içinde aynı rakam 163 mebusun imzaları ile Van'daki Darülfünunuma, medreseme 150 bin banknot tahsisat kabul etmeleri ve onun ile Hükümet-i Cumhuriye'nin bana karşı teveccühü bu 163. maddeyi hakkımda hükümden ıskat ediyor dediğim halde o ehli vukuf 163 mebus Said aleyhinde takibat yapmışlar diye tahrif etmiş.
İşte makamı iddia da bu ehli vukufun böyle bütün bütün asılsız ithamlarına binaen bizi mesul tutuyor. Halbuki meclisinizin kararı ile en yüksek heyeti ilmiye ve fenniyenin tetkikine ve tahkikine havale edilen Risale-i Nur'un bütün eczaları tetkikten sonra bil ittifak hakkımızda verdiği kararda Said'in ve Risale-i Nur şakirtlerinin yazılarında dini mukaddesatı alet edip devletin emniyetini ihlale teşvik veya bir cemiyet kurmak ve hükümete karşı bir sui maksadı bulunmak kastında olduğunu gösterir bir sarahat ve emare olmadığını ve Said'in şakirtleri muhaberelerinde hükümete karşı kötü bir kast beslemek, bir cemiyet kurmak veya tarikat gütmek fikriyle hareket etmedikleri anlaşılmaktadır diye müttefikan karar vermişler. Hem ehli vukuf, Said Nursi'nin %90 risalesi, hem samimi, hem hasbi, hem ilim ve hakikat ve din esaslarından hiçbir cihetle ayrılmamışlar. Bunlarda dini alet etmek veya cemiyet teşkil etmekle emniyeti ihlal hareketinin bulunmadığı sarihtir. Şakirtlerin birbiriyle ve Said Nursi ile muhabere mektupları da bu nevidendirler. Beş-on mahrem ve şekvalı ve gayri ilmi olan risalelerden başka, bütün risaleleri her biri bir ayetin tefsiri ve bir hadis-i şerifin hakikati namına yazılmışlardır. Din, iman, Allah, peygamber, ahiret akidelerini ve ibarelerini açıkça anlatmak için temsiller ile yazılmış ve ilmi görüşleri ve ihtiyarlara ve gençlere ahlaki öğütler ve hayat tecrübesinden alınmış ibretli vakalar ve faydalı menkıbeleri ihtiva eden mevcudun %90'ını teşkil eden risalelerdir. Hükümete ve idareye ve asayişe ilişecek ciheti yoktur diye müttefikan karar vermişler. İşte makamı iddia bu yüksek ehli vukufun raporuna bakmayarak eski ve müşevveş ve nakıs rapora binaen acip tarzlarda bizi ittiham etmesinden hakikaten fevkalhat müteessir bulunmaktayız. Bu insaflı mahkemenin müsellem insaflarına elbette yakıştırmayız. Hatta temsilde hata olmasın bir bektaşiye ne için namaz kılmıyorsun demişler. O da Kur'an'da la takrabus salah var demiş. Ona demişler bunun arkasını yani ve entüm sükârâyı da oku denildiğinde ben hafız değilim demiş olması kabilinden Risale-i Nur'un bir cümlesini tutup o cümleyi tadil ve neticeyi beyan eden ahirini almayarak aleyhimizde verilmektedir. Takdim edeceğim müdafaanamemde o iddianameye karşı mukayese edildiğinde bunun 30-40 misali görülecektir. Bu numunelerden latif bir vakayı beyan ediyorum. Eskişehir Mahkemesi'nde makamı iddianın nasılsa bir sehiv neticesi, Risale-i Nur'un iman derslerine halkları ifsad ediyor gibi bir tabir ve sonradan o tabirden vazgeçtiği halde Risale-i Nur şakirtlerinden Abdurrezzak namında bir zat mahkemeden bir sene sonra demiş: Hey bedbaht! 33 ayat-ı Kur'aniye işaratının takdirine mazhar ve İmam Ali'nin radıyallahu anh üç kerametinin ihbar-ı gaybisiyle ve Gavs-ı Azam'ın kuddise sırru kuvvetli bir tarzda ihbarıyla kıymet-i diniyesi tahakkuk eden ve bu 20 sene zarfında idareye hiçbir zararı dokunmayan ve hiç kimseye hiçbir zarar vermemesiyle beraber binler vatan evladını tenvir ve irşat eden ve imanlarını kuvvetlendiren ve ahlaklarını düzelten Risale-i Nur'un irşatlarına ifsat diyorsun, Allah'tan korkmuyorsun, dilin kurusun demiş. Şimdi bu şakirdin haklı olarak bu sözünü makamı iddia gördüğü halde Said etrafına fesat saçmış tabirini insafınıza, vicdanınıza havale ediyorum. Makamı iddia, Risale-i Nur'un içtimai derslerine ilişmek fikriyle dinin tahtı ve makamı vicdandır. Hükme kanuna bağlanmaz. Eskiden bağlanmasıyla içtimai keşmekeşler olmuştur dedi. Ben de derim ki, din yalnız iman değil, belki amel-i salih dahi dinin ikinci cüz'üdür. Acaba katil, zina, sirkat, kumar, şarap gibi hayatı içtimaiyi zehirlendiren pek çok büyük günahları işleyenleri onlardan men etmek için yalnız hapis korkusu ve hükümetin bir hafiyesinin görmesi tevehhümü kâfi gelir mi? O halde her hanede, belki herkesin yanında daima bir polis, bir hafiye bulunmak lazım gelir ki serkeş nefisler kendilerini o pisliklerden çeksinler. İşte Risale-i Nur amel-i salih noktasında iman canibinden herkesin başında her vakit bir manevi yasakçıyı bulundurur, cehennem hapsini ve gazab-ı ilahiyi hatırına getirmekle fenalıktan kolayca kurtarır. Hem makamı iddia bir risalenin güzel ve fevkalade kerametkârane bir tevafukunun imza edilmesiyle bir cemiyet efradı diye manasız bir emare beyan etmiş. Acaba esnafların ve hancıların defterlerinde bulunan bu nevi imzalara cemiyet ünvanı verilir mi? Eskişehir'de aynı böyle bir vehim oldu. Cevap verdiğim ve Mucizat-ı Ahmediye risalesini gösterdiğim zaman taaccüple karşıladılar. Eğer mabeynimizde dünyevi bir cemiyet olsaydı, bu derece benim yüzümden zarar görenler elbette kemali nefretle benden kaçacak idiler. Demek nasıl ben ve biz İmam-ı Gazali ile irtibatımız var, kopmuyor. Çünkü uhrevidir, dünyaya bakmıyor, aynen öyle de. Bu masum ve safi ve halis dindarlar benim gibi bir biçareye iman derslerinin hatırı için bir kuvvetli alaka göstermişler. Ondan bu asılsız, mevhum bir cemiyet-i siyasiye vehmini vermiş. Son sözüm, hasbunallahu ve ni'mel vekil. Mevkuf, hapsi münferitte Said Nursi. Bu gelen kısım çok ehemmiyetlidir. Bismihi Sübhane. Son sözün bir mühim parçası.
Efendiler, Reis Bey, dikkat ediniz. Risale-i Nur'u ve şakirtlerini mahkum etmek, doğrudan doğruya küfrü mutlak hesabına, hakikat-ı Kur'aniye ve hakaik-i imaniyeyi mahkum etmek hükmüne geçmekle 1300 seneden beri her senede 300 milyon onda yürümüş ve 300 milyar Müslümanların hakikata ve saadet-i dâreyne giden cadde-i kübralarını kapatmaya çalışmaktır. Ve onların nefretlerini ve itirazlarını kendinize celbetmektir. Çünkü o caddede gelip gidenler, gelmiş geçmişlere dualar ve hasenatlarıyla yardım ediyorlar. Hem bu mübarek vatanın başına bir kıyamet kopmaya vesile olmaktır. Acaba Mahkeme-i Kübra'da bu 300 milyar davacıların karşısında sizden sorulsa ki, Doktor Duzi'nin baştan nihayete kadar serapa İslamiyetiniz ve vatanınız ve dininiz aleyhinde ve Frenkçe Tarihi İslam namındaki eseri ki, zındıkların kütüphanelerinizdeki eserlerine, kitaplarına ve serbest okumalarına ve o kitapların şakirtleri kanununuzca cemiyet şeklini almalarıyla beraber dinsizlik veya komünistlik veya anarşistlik veya pek eski ifsat komitecilik gibi siyasetinize muhalif cemiyetlerine ilişmiyordunuz. Neden hiçbir siyasetle alakaları olmayan ve yalnız iman ve Kuran cadde-i kübrasında giden ve kendilerini ve vatandaşlarını idam-ı ebediden ve hapsi münferitten kurtarmak için Kur'an'ın hakiki tefsiri olan Risale-i Nur gibi gayet hak ve hakikat bir eseri okuyanlara ve hiçbir siyasi cemiyetle münasebeti olmayan o halis dindarların birbiriyle uhrevi dostluk ve uhuvvetlerine cemiyet namı verip ilişmişsiniz. Onları pek acip bir kanunla mahkum ettiniz ve etmek istediniz dedikleri zaman ne cevap vereceksiniz? Biz de sizlerden soruyoruz ve sizi ifade eden ve adliyeyi şaşırtan ve hükümeti bizimle vatana ve millete zararlı bir surette meşgul eyleyen muarızlarımız olan zındıklar ve münafıklar, istibdad-ı mutlaka cumhuriyet namı vermekle, irtidad-ı mutlakı rejim altına almakla, sefahet-i mutlaka medeniyet ismi vermekle, cebr-i keyfi küfriye kanun ismini takmakla hem sizi ifal, hem hükümeti işgal, hem bizi perişan ederek hakimiyeti İslamiyeye ve millete ve vatana ecnebi hesabına darbeler vuruyorlar. Ey efendiler! 4 senede 4 defa dehşetli zelzeleler, tam tamına 4 defa Risale-i Nur şakirtlerine şiddetli bir surette taarruz ve zulüm zamanlarına tevafuku ve her bir zelzele dahi tam taarruz zamanında gelmesi ve hücumun durmasıyla zelzelenin durması işaretiyle şimdiki mahkumiyetimiz ile gelen semavi ve arzi belalardan siz mesulsünüz. Denizli hapishanesinde tecrid-i mutlak ve hapsi münferitte mevkuf Said Nursi.